Didim'deyiz. Benim şakalarım çok ünlüdür. <laughs>
Sizin tayfa abi içmi içimi zımptı.
Ee, yarın evleniyorum ve inanılmaz mutluyum.
Yine bağlanırız biz size. Benim kolum yoruldu.
Ben de abiyim. Adı sağlayacak.
Ben gelinin kuzeniyim. <laughs> Şu grupta bizimle muhatap değil ama bize aitler. <laughs> Hemen deşifre edeyim. Öyle efendi efendi gittiklerine bakmayın. İçlerini biliyoruz. Şimdi biz gelini kaçırdık.
Edemiyorum ama sorarım. Evet, bekarken Somalis'ten. Evet.
Yandan olacak böyle.
Of.
Neyse şimdi bozmayayım saçımı da. Sonra buralardan böyle böyle kıvırtıp dökeceğiz. Sonra burada bir
Sim. Sim ben de istiyorum. Makyajı bitti. Wow.
kapatsam. Onlar artık evli. İşte bir takım tercihler yapıldı. İyi. Evlendik. Bakalım gecenin ilerleyen saatleri neler gösterecek. Nikah memuru geldi dediler. Koşarak aşağıya indik. Çok eğleniyoruz.
Evleniyoruz gençler.
Sen Keşkek var, et var, but var.
Aa.
Ee, salatalar, mezeler var, içecekler var.
Yedik.
Yok, müsait değilim ama yani başka bir gün de olur mu?
Neyi yedik?
Kahvaltılık.
Ha.
Var.
Vlog değil mi?
Çekiyor, vlogdayım.
Birileri saat ikide tutturdu, eve gideceğiz.
Vlogda mıyız? Ama hiç başlamadı.
Eğlendik, bitti.
Hiç başlamadı.
Demin başlamıştı, sana döndürdü.
Saat ikide ikide.
Hmm.
Saat tam ikide tutturdu, eve gidelim. Yeter,
Bak bak,
O birileri benim.
yorulduk.
vlog şikayet.
Ben yaşlıyım.
O birileri benim. Şu anda söz hakkım var.
Biz de eve dönmek zorunda kaldık. Bir söz hakkı varmış, verelim.
Saat mekana on attı, göbek attı, gerdan kıvırdı.
Etiklik bizde kalsın.
O olduğu yerde durdu.
Az önce size muhteşem bir kayıt çekmiştim ama silindi. Ben yılmadım. Biz de bilirdik köpüksüz kahve yapmayı, işi ehline bırakmayı seçtik.
Ay güzelim.
Ay canıma benim. Yorgun, bedbaht gözüküyoruz. Nedir yani? Şurada bir tatlı yiyip kahve içip gideceğiz. Yok servis kötüymüş.
Yok kardeşler pastanesiymiş. E onu dedi ya.
Saçma sapan detaylar yani. Ye iç git, tadı güzel mi güzel, pis mi değil. Tatlıcıdan çıktık, yemek yemeye geldik.
Bir adamla karısı yolda giderlerken adam bir anda sağa çekiyor arabasını. Duruyor. Arabadan inip uzaklaşıyor. Geri geldiğinde karısını yabancı bir adamla arabada ölmüş halde buluyor. Adam yaşıyor, karısı ölmüş ama arabada başka bir yabancı var. Kadın neden ölmüştür?